Selam dostlar. Bugün Shaiya T R'de sonsuz kaotik kare ve silah seçim kaotiğini inceleyelim beraber. Kapalı çarşıdaki ücretli marketten satın alabiliyoruz. Tanesi on M. Kaotik ile parça birleşimi yapmak için token gerekiyor. Web sitesinin drop list kısmından da kolay bir şekilde nereden düştüğünü ve yüzde kaç ihtimalle düştüğüne bakabiliriz. Gördüğünüz gibi tüm detayları ile tek tek yazıyor yüzde kaç ihtimal olduğu ve nereden düştüğü. Kaotik kareye sağ tıkladığımızda açılan pencerede bizden birleştirmemiz için gerekli olan malzemeleri istiyor. Bir adet altın token üretmek için toplam iki yüz elli tane token istiyor bizden. üç adet altın token ürettiğimizde de bir adet ilahi zırh kutusu alabiliyoruz. Videoyu durdurup detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz siz de. Genel olarak mantık böyle. Yeni gelen güncelleme ile Epic akçesi eklenmiş oyuna. Açıklamasında da yazdığı gibi altmış Epic silahlarına bin üç yüz H P, D P ve M P ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey pay to win değil oyunda. Her şeye farm yaparak da ulaşabiliyorsunuz. Silah kaotiğinde ise çok fazla token istemiyor bizden. Önemli olan elli dokuz ve altmış silah taşları. Onların da nereden düştüğünü web sitesinden bakabilirsiniz kolay bir şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.